Merhaba, bugün farklı bir video ile geldim. Normalde en son okuduğum kitap birkaç tane kitabın yorum videosunu çekeceğim. Onları çekmeye gerçekten düşünüyorum. Ama ondan önce bu videoyu çekmek istedim. Bir tane takipçim bana kitap yazma ile ilgili video çekip çekemeyeceğimi sordu. Güzel bir tema ve güzel bir video teması olduğunu düşünüyorum. Ve zaten bu YouTube kanalında kurulma sebebi biraz benim yazdığım kitapla alakalı olduğu için böyle bir video çekmenin güzel olacağını düşündüm. Neleri merak ettiğini sorduğumda bana çok güzel sorular söyledi. Ben de o soruları hem cevaplamak istiyorum hem de benim yazma sürecim nasıl? Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama ondan videoya başlamadan önce belirtmeliyim ki ben profesyonel bir yazar değilim. Herhangi bir kitabım basılmadı. Basılmasını gerçekten isterim ama herhangi bir kitabım basılmadı. Tamamlanmış bir kitabım da yok. Daha çok ben ne yapıyorum yazarken veya işte ne gibi düşüncelerim var. Yazma sürecim nasıl? Belki hani doğru olmayan şeyler de yapıyorumdur. Ama onun dışında ben bu şekilde ilerliyorum. O yüzden sizlere de nasıl ilerlediğimi paylaşmak istedim kısacası. Videoya başlayacak olursak bana çok güzel sorular sormuş. Birkaç soruyu birlikte cevaplayabileceğimi düşünüyorum çünkü bağlantılılar. Ee, ilk soru olarak ikinci şeyi seçiyorum. İlk bir konu mu beliriyor zihninde yoksa bir karakter ortaya çıkıyor da onun etrafında şekillenen olaylar mı devam ediyor tarzda bir soru sormuş. Yani karakterle mi yoksa olayla mı ilk zihninde beliriyor gibi. Benim zaten bir tane kitaba odaklandım. Ben sekiz senedir aynı kitabı <laughs> yazıyorum. Ve ilk benim ilk bu kitabı yazmaya başladığımda ben ormanları çok severim. Ağaçları çok seven bir insanım. Bu yüzden bir ağaç, bir ormanın içinde geçmesini istedim. Temel düşüncem oydu. Ve sonra ormanın içinde yaşayan bir kızdan evrilerek çok farklı yerlere geldi. Temelde yani sevdiğim bir şeyi konu esas baz alarak farklı bir şekilde açılarak ilerledi kısacası. İlk başta küçük bir noktadan başlayıp eklemeler yaparak ilk baş sadece bir karakter vardı. Sonra ikinci karakter eklendi. Sonra konu değişti, olaylar değişti. Sonra şehir eklendi, köy eklendi. Yani kısacası minik bir ormandan başlayıp, küçük bir ormandan başlayıp genişleyen devasa bir ormana dönüştü. Bu yüzden e, sevdiğiniz bir şeyle başlayıp, sevdiğiniz bir temayla başlayıp onu daha daha yavaş yavaş genişletebileceğiniz düşündüğüm bir konu. Yani benimki daha çok karakter değil de sevdiğim orman, ağaç temasını kullanmayla başladı kısacası. Yani daha çok konuyla başladı diyebilirim. Bana ilham veren etkenler genel olarak sürekli olarak kafamda düşünerek ilerliyorum. Ve mesela şu dönemde başka şeylere odaklandığım için kafamda sürekli o yok. Ama bazı dönemlerde daha fazla oluyor. Yolda yürürken basit bir taşlı yolda yürümenin bile mesela bunu kitapta kullanabilirim gibi bir etkisi oluyor. Ama genelde beni müzikler daha çok etkiliyor. Duygusal müzikler veya hareketli müzikler o an kafamda bir sahne canlandırıyor. Ben edit çok izleyen bir insanım. Bir edit izleyerek vesaire kafamda bir sahneyi oluşturabiliyorum. Böyle bir sahne olsa ve şurada olsa çok güzel olur tarzında bir ilerleme oluşabiliyor kafamda.
Bu yüzden genellikle müzikler, çekilen dizilere, filmlere çekilen editler vesaire bana ilham oluyor diyebilirim. Genelde zaten yazarken müzik çok dinleyen bir insanım. Daha çok beni içine, olayların içine alıyormuş gibi hissediyorum. Müzik diyebilirim o yüzden. Oturup yazmaya başlamadan önce neler yapıyorsun? <laughs> Şöyle bir sıkıntım var. Ee, yazma olayını ben tam olarak yazmayla bağdaştırmıyorum aslında. Daha çok kafamda oluşan bir hikaye gibi. Yazma daha ikinci planda kalan bir şey bence. Ben hatta yazmaya başladıktan sonra yılmadan sona kadar nasıl varabiliyorsun tarzı bir şey olmuş. Aslında hikayeyi yazmaya odaklanmıyorum. Daha çok kafamda bir olay başlangıcı sonu vesaire belirliyor. Ama ben sürekli aralardaki kısımları ekliyorum. İşte o karakterler gerçekten varmış, olay gerçekten varmışçasına işliyorum ve sürekli kafamda değiştiriyorum. Benim en çok dikkat ettiğim şeylerden birisi şu. Mesela bu neden böyle oldu sorusunun her zaman bir cevabı olsun. Tesadüf değil. Tesadüflerin çok olmadığı, yani her şeye tesadüfe bağlı olduğunu düşünmüyorum. Mesela bir insanın bir yerde karşılaşması bile bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden burada tesadüfen koymak yerine her şeyin bir sebebi olmalı. Mesela bana e, bu niye buraya geldi veya bu neden böyle oldu diye sorduğunuzda ileride onun cevabını alabilelim, alabilin veya herhangi bir soru yöneltildiğinde, bir farklı bir durum oluştuğunda bu neden oldu veya bunun olması çok saçmaydı gibi bir durum olmasın diye ben daha çok neden sorularının hepsine cevap verebilecek şekilde doldurmaya, ilerletmeye çalışıyorum. Bir de aslında bence ilerleyince belli bir süre sonra kontrolsüz bir şekilde sürekli ilerlemeye ve gelişmeye başlıyor. Başta sadece Küçük Bir Orman üç dört kişiyle oluşan bir hikayeydi. Sonra bu işin içine klanlar ve işte farklı soylar, aileler girdi. Yani şu an kitapta çok fazla karakter var. Hepsi bağımsız bir şekilde kendi duyguları var, kendi hisleri var. Mesela arkadaşım bile bir yazı gördüğünde bunu Guse demiştir diyebiliyor. Çünkü her birinin kişiliği oluşmaya başlıyor. İlk başta mesela hepsi birbirine benziyor. Ama kitabı yazmaya başladıktan sonra hepsinin farklı karakterleri olduğunu, bu durumda bunun nasıl davranacağını bir süre sonra sen değil karakterin düşünce yapısına veya karakterin eylemlerine göre sen diyebiliyorsun ki bu böyle davranır, bu böyle davranmaz vesaire oluşabiliyor. Yani aslında daha çok ben yazmaya değil de kafamda oluşturuyorum ve şu an mesela kafamda o konu tamamıyla oturmuş. Belli bir zaman çizelgesi var ve baştan sona kadar her adımda neler olacağı kafamda oluşmuş bir şekilde. Ama mesela ben bu olayın sadece şuradaki şu kadarcık bir kısmını yazdım. Ama bu kadarcık bir kısmı kafamda tamamıyla yazılı bir şekilde duruyor. Yani yazma kısmını ikinci plana atıp ben olayın tamamıyla Ucu açık bir şekilde gerçekleşmesini istiyorum. Çünkü biraz fantastik bir evren ve kelimeler daha çok kısıtlayıcı olabiliyor. Tamamıyla hiçbir sınırlama altında kalmadan belli bir senaryonun net bir şekilde oluşmasını, her şeyin eksiksiz bir şekilde kurulmasını istiyorum. Bu yüzden de sürekli olarak mesela başta çok basit bir konu ama yazıp bitirmek yerine ben burayı nasıl daha güzel yapabilirim? Bu sahne nasıl daha güzel olabilir? Sürekli kafamda olarak gerçekten öyle bir dünya, gerçekten öyle karakterler varmış gibi bazen çok duygulanıyorum, bazen çok etkileniyorum mesela. Ee, öyle şeyler varmış gibi sürekli olarak geliştiriyorum ve ilerletiyorum. Sürekli bir ekleme yapıyorum. sekiz sene oldu, yedi sekiz sene oldu. Tam ne kadar, ne zaman başladığımı bilmiyorum ama e, bir yedi sene önce rahat başladığımı söyleyebilirim konuya. Sürekli bir ekleme ve sürekli bir geliştirme olduğu için aslında yazma sürecinin tamamını tamamlayamıyorum. Çünkü daha iyi olsun. Zaten mesela savaşla ilgili kitap okuyorum çünkü kitabımın bir kısmında savaş olacak veya benim beyin gücüyle vesaireyle ilgili olaylarım var. Daha iyi yazabilmek, daha bilimsel, daha gerçekçi yazabilmek için sürekli bir araştırma yapıyorum. Mesela ormanda geçtiği için bitkileri araştırıyorum, nasıl olabilir, e, yemekleri düşünüyorum. Ucu açık ve hatalı kısımları hep oluyor. Geriye dönüp baktığımda yazdığım senaryonun ve aslında konumun ne kadar basit olduğunu görüyorum. Şu an nasıl bir hal aldığını görüyorum. Yani aslında kafanızda kurgulayıp e, ilerlettikçe belli bir çerçeve içinde kalmak zorunda değil. Ben aa, bu senaryoyu oluşturdum ve bunu yazmalıyım değil. Daha ucu açık bir şey bence. Sınırlamamak gerektiğini düşünüyorum. İlerlemeye her zaman açık olduğunu düşünüyorum. İkinci bir senaryom da var ama onu bunu bitirdikten sonra devam etmek istiyorum. O biraz daha bilim kurguya kaçan bir şey. E, karakterle mesela o ikinci hikayemin sadece konusu var ve bir başrol karakteri var. Diğer karakterleri daha ekleyemedim çünkü ona daha bakmıyorum. Kafamda bunların hepsi bu arada pek bir yerde yazmıyor. Ama bu hikayemde her karakterin derinlemesine inmeye çalışıyorum. Bu yüzden belki de çok uzun sürdü ama çok bağlandım ve her karakterle çok fazla içli dışlı gibiyim. Neyse kısacası yani benim her şey kafamda oluşuyor gibi. Yazma işini daha ikinci plana atan bir insanım. Aslında o da önemli bir ilerleme kısmı ama mesela bir sadece ben yazmaya şeyde daha çok odaklanıyorum. Mesela atıyorum bir müzikten etkilendim veya yerde bir su birikintisi gördüm işte veya bir kuşların uçtuğu ormanda yürüyüş yaptım da vesaire. Kafamda bir sahne canlanırsa o sahneye ufak da olsa bir not alıyorum veya yazıyorum. Ondan sonra işte e, bir de not aldığım bir kısım var. Buraya bunu ekleyebilirim tarzında not alıyorum.
Ve hani eklenecek şekilde o duruyor. Öyle parça parça bir sürü senaryo ve sahnelerim var aslında. Daha çok parça parça yazıyorum ve ondan sonra hikayeyi yazmaya devam ederken buraya bunu ekliyor, o sahneye o kısma ekleyerek devam ediyorum. Dümdüz bir şekilde başlayıp ilerlemek değil de aralarda yazdıklarımı da ekleyebiliyorum. Yani ille başlayıp dümdüz ilerlemenize gerek yok. Aradaki sahneleri de yazarak ekleyebilirsiniz. Kafanız karışmazsa tabii. Yazmaya başladığında her şey belli oluyor mu yoksa masaya oturup yazdığında mı şekilleniyor? Planlı mı, doğaçlama mı? Yazmaya başlamak değil de kafamda oluşması, e, o karakterlerle bağdaşmak, bir karakter nasıl hissediyor vesaire, onlara odaklanıyorum. Senaryoda ilerleme nasıl odaklanıyor? Bazı şeyler benden bağımsız ilerliyormuş gibi bile olabiliyor. Çünkü mesela o olasılıkta bunun gerçekleşmesi daha olası, daha gerçekçi şeklinde ilerleyebiliyor. O yüzden aslında ben yazmaya başladığımda değil de kafamda şekilleniyor, oluşuyor ve ondan sonra yazıyorum diye düşünebiliriz. Şu an çünkü kitap aslında kafamda bitmiş bir şekilde, bütün senaryolarıyla, bütün kelimeleriyle. Ama sürekli aralarına ekleme yaptığım ve daha güzel olsun istediğim için aslında hikayenin bu kadarlık bir hikayenin şu kadarlık bir kısmını yazdığımı söyleyebilirim. Tabii o yazdığım kısma da eklemeler yapmayı düşünüyorum. Çünkü aslında eskiden, çok eskiden yazdığım kısımlarda hep bir eksiklik var. Bu şekilde ilerlediğim için kitabı biraz bitirmem çok uzun süre alıyor. Ama ben en iyisi olsun ve en güzeli olsun istiyorum. Çünkü karakterlerime çok değer veriyorum. Onların ve konuyu için çok uğraştım. Çok köklü bir konu sağladım. Bu yüzden güzel bir şekilde ilerlemesini istiyorum. Bence sevdiğin ve ilgini çeken bir konuyla başladığın takdirde bir şekilde onunla ilerleyebilirsin. Belli bir konu, e, belli bir başlangıç ve son yaptığında hani ille bunu yazmak zorunda değilim de o an ne istiyorsan, o seni nasıl mutlu ediyorsa, mesela ben böyle bir karakter okumak isterdim veya böyle bir karakter olmak isterdim. Kendimi bu şekilde yansıtmak isterdim veya işte ben büyük şehirlerden çok hoşlanıyorum. Araştırıp sadece onunla ilgili bir başlangıç yapıp, yani minik bir çerçevede başlayıp belki tek bir sayfalık bir kısım bile olabilir ki benimki iki üç sayfalık bir şeydi. Tek bir sayfalık bir kısım ile başlayıp sonra onu yavaş yavaş genişletebilirsin. Bunu, aa, burada karakter çok az. Mesela sonuçta bir ülkeyi yöneten biri var. Askeriyesi olmalı, bilmem nesi olmalı vesairesi olmalı diyerekten mesela karakter eklemeleri yapabilirsiniz. Veya işte bu kötünün, kötülerin başı var ama mesela onun destekçileri olmalı, bir şeyleri olmalı, nasıl ilerlemeli diyerek yeni karakterler ekleyebilirsiniz. Ama bu bence zamanla olacak bir şey. Sadece tek bir küçük bir konu ile, sevdiğiniz bir konu ile başlayıp, orada bir başrolünüz ile başlayıp sonra diğer karakterleri ve diğer olayları yavaş yavaş ekleyebileceğinizi düşünüyorum.
Bence dediğim gibi yazmaya zorlamaktan çok hayal gücünüze bazı şeyleri bırakmanın daha güzel olduğunu düşünüyorum. Hayal gücü çünkü çok ucu açık bir şey ve bence kitabı ve e, size eğlenceli kılan şeyin o olduğunu düşünüyorum. Benim fikirlerim bu şekildeydi. Başka sorunuz varsa yine cevaplamak isterim. Kitabın konusuna vesairesine girersem de onun için de ayrı bir video daha güzel olur. Aslında bir tane çekmiştim ama o videoyu sonradan izlediğimde dedim ki çok yetersiz bir video olmuş. Çünkü onun üzerine ben o kadar çok olay ve o kadar farklı şeyler ekledim ki. Ama dediğim gibi bence daha çok yazmaya odaklanmak veya kendini sıkmak yerine hayal gücünüze bırakabilirsiniz. Veya bir müzik dinlediğinizde ondan etkilenip e, bu böyle bir sahnede mesela birbirine koşan iki insan olsa neler hissederlerdi, nasıl yaparlardı diye düşünerek minik bir alıntı yazabilirsiniz. Bu alıntıları sonra zaten birleştirerek daha güzel bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Mesela ben burada bir dosyam var benim. Aklıma herhangi bir mesela bir müzikten veya yolda yürürken bir su birikintisi görürüm veya güneşin yansıttığı bir ağaç görürüm. Etkilenirim ve o an bir sahne aklıma gelir. Hatta arkadaşıma şey yazıyorum. Şu an aniden e, şuradaki sorunun cevabını buldum. Veya işte biri birinin kulağına bir şey söylüyor ve o olayda ne söylendi bilinmiyor ve sonradan ben diyorum ki buraya şu olmalı veya şunu söylemeli gibi sonradan da fikirler oluşabiliyor. Benim burada böyle küçük bir dosyam var. Burada gördüklerinizin hepsi alıntılar. Bu benim Word dosyama yazıyorum normalde kitabımı. Buradaki kısımda yazanlar benim minik minik çıkardığım notlar. Bir sürü sahne aslında. Hepsi ayrı ayrı sahneler. Ve bu sahneleri bir ekstra bir tane daha dosya açarak nerelere bu sahnelerin ekleneceğini işaretledim. Yavaş yavaş bunları da ekleyerek ve yeni araştırdığım, yeni bulduğum şeyleri de ekleyerek senaryoyu ilerletiyorum diyebilirim. Benim yazma sürecim bu şekilde. Ben yazmaktan çok hayal gücümle kafamda o evreni oluşturmak. Şu an zaten gerçek gibiler. Gerçekten öyle karakterler var gibi bir hisse sahibim. Çünkü onlarla yedi senedir falan <laughs> birlikte olduğum için sürekli onları geliştirdiğim, onların duyguları, nasıl ilerleyecekleri, burada nasıl davranırlar, neler yaşamışlar vesaire sürekli düşünüp sürekli işlediğim için artık e, mesela çok uzun bir dizi izlediğinizde de o karaktere çok bağlanırsınız. Onun gibi bir duygu oluştuğu için e, çok uzun süredir yazıyorum ve onlar için ve tabii ki de kendim için en güzelini yazmak istiyorum. O yüzden daha çok hayal gücüme bıraktığımı söyleyebilirim bu işi. Kalemi ikinci platformda ele alıyorum. En güzel şekilde kafamda oluşturup ikinci olarak yazıyorum. Biraz uzun bir video oldu ama umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur ve açıklayıcı olmuştur. Eğer başka sorunuz varsa veya anlamadığınız, kafanızı karıştıran yine sorabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine ekstra video da çekebilirim. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben bu şekilde yazıyorum en azından. E, profesyonel bir yazar olmasam da umarım gelecekte olurum. İyi günler.
Umarım siz de gelecekte iyi yazarlar olursunuz.